Selamünaleyküm. Son Durum iki kanalıyla karşınızdayız. İsrail ile Lübnan arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Bu haberlerle başlayalım. İsrail'in saldırısı sonrasında Lübnan tarafında iki sivilin daha öldüğü duyurulurken Hizbullah bu saldırıya sert bir karşılık vereceğini iddia ediyor. İsrail ordusuna ait savaş uçakları tarafından özellikle Lübnan vurulurken İsrail'in açıklaması şu şekilde. Açıklamayı görmektesiniz. Yapılan açıklamada İsrail ordusuna ait savaş uçakları geçtiğimiz gün yapılan saldırılara yanıt olarak Hizbullah terör örgütünün bir dizi terör altyapısına ve askeri bölgesine saldırdı ifadesi kullanılmış. İsrail'in açıklaması bu şekildeydi. Kısacası İsrail işgal devleti an itibariyle gerek Gazze'yi gerekse de Lübnan'ı vurmaya devam ederken çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Bu sefer işgalciler tarafından paylaşılan görüntülerde Gazze'de Kudüs Hastanesi'nden çeşitli görüntüleri görmektesiniz. İsrail ordusuna R P G ve tank savar füzesi fırlatıldığı iddia edilirken hastane girişinde bir grup sivilin olduğu tespit edildi. Siviller arasında iki R P G fırlatıcıya sahip bir kişi de vardı iddiasında bulunuluyor. İsrail'in kısacası hastane vurmak için bahanesi bir kez daha bu şekilde. Yine İsrail ordusu Givati Tugay'ın görüntülerini paylaşıyor. Ağustos iki bin yirmi ikide bu kişilerin eğitim almaya başladı ve bugün itibariyle bir yıl sonra Gazze'deki görevlerinden yeni görüntüler paylaşılıyor. Özellikle işgal bağlamında Givati Tugay'ın Gazze'de çeşitli noktalarda ilerleme sağladığına yönelik de haberler paylaşılırken haritadan görmektesiniz, kırmızı çizgi İsrail-Lübnan sınırı ve kırmızı çizginin kuzeyi Lübnan. Dolayısıyla Lübnan'da neredeyse vurulmayan nokta yok. Sınır hattında çok sayıda nokta vurulurken kırmızı renkli kısımların ise İsrail tarafına vurulan noktalar olduğunu görmektesiniz. Arada neredeyse beş katlık bir fark var. İsrail ordusu Lübnan'ın birçok noktasını vurmuş durumda. Son haberler, İsrail ordusunun Lübnan'a topçu atışı yaptı ve hava saldırısında bulunduğu yönünde haberler paylaşılıyor. İsrail ordusunun Güney Lübnan'daki bölgelere topçu atışı yaptığı ifade edilirken Hizbullah Güney Lübnan'ın doğu kesimindeki çeşitli noktalarda saldırı gerçekleştiriyor. Görüldüğü gibi çok sayıda nokta vuruldu. İsrail ordusunun topçu atışından sonra Lübnan'dan bir adet fotoğraf paylaşılırken açıkçası boş yerleri vurdu eleştirileri de giderek artıyor. Yine Lübnan sınırında Dov Dağı bölgesine tam olarak harita üzerinden de Dov Dağı zaten işaretlenmiş durumda. Yani sadece denize yakın olan taraflar değil, Lübnan sınırındaki Dov Dağı bölgesine de havan topu atıldı. İsrail medyasında buradan fotoğraflar paylaşılıyor. Lübnan'daki kaynaklara göre Lübnan'ın Aynata bölgesine İsrail saldırısında çok sayıda sivilin öldüğü ifade edilmiş. Bu noktadan dikkat ederseniz daha çok bir yerleşim yerinin olduğu noktadan bahsediyoruz. Lübnan sınırına yakın birçok kasabada roketler için sirenler çalarken İsrail Elektrik Kurumu Hizbullah'ın dün Lübnan sınırına düzenlediği tank savar füze saldırısında bir çalışanın öldürüldüğünü de açıklıyor. Bu da bu şekilde.
Hamas lideri konuştu. Usame Hamdan, Gazze'deki yönetim şekline yalnızca Filistinler karar veriyor açıklamasını yapıyor. Daha çok burada Lübnan'ın vurulmasına yönelik haberlerin paylaşıldığını görmektesiniz. İsrail ordusu adeta Lübnan sınırında taş üstüne taş bırakmadı. Bugün İsrail Genelkurmay Başkanlığı Lübnan savaşa dahil oldu açıklamasını yapmıştı. Hasan Nasrullah da iki hafta önce aynısını demişti. Bunu da hatırlatalım. Amerika bilindiği gibi öncelikle Akdeniz'e iki uçak gemisi yollamış, daha sonrasında birini geri çekmişti. on üç Kasım'da bugüne ait Sentinel iki uydu programı görüntüsüne göre U S S Dwight D. Eisenhower uçak gemisi görev grubunun Umman Körfezi'nde olduğunu görmektesiniz. Gemi geçtiğimiz haftalarda Akdeniz'den ayrılmıştı. Basra'ya doğru ilerliyordu. Yine kritik bir gelişmeye aktaralım. Suriye Milli Ordusu Komutanı Sultan Murat Tümeni ve ikinci Kolordu Komutanı'ndan bahsediyoruz. Fehmi İsa görevinden istifa ettiğini duyurdu. Birleşik Arap Emirlikleri'nden emirlik şirketi H Group da buraya katılım sağlarken Dubai Air Show iki bin yirmi üçte en büyük pavyonun H Group'ta olduğunu da hatırlatalım. Bu firma tarafından toplamda yüz elli dokuz sistem ve çözüm burada tanıtılıyor. Yine The Economist'in Amerikalı yetkililerin tahminlerine dayandırdığı haberine göre savaşın başlangıcından bu yana Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde en az yüz yirmi bin asker yaralı, yetmiş bin asker ölü. Rusya tarafından bu sayıların doğru olmadığı iddia ediliyor. Daha çok açıklaması yapıldı. Bugün güzel bir gelişmeye aktaralım. Türk Havacılık ve Uzay Sanayisi TUSAŞ tarafından gördüğünüz video paylaşılarak resmi bir açıklama yapıldı. Açıklama şu şekilde: Aksungur bulutların üzerine yeni bir başarıya imza attı. Milli olarak geliştirilen T I P D yüz yetmiş motoruyla otuz bin fit yükseklikte uçuş gerçekleştirdiği yönünde Aksungur bağlamında haber paylaşılıyor. Yine Çin ordusu tatbikatlarına devam ediyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu tarafından K L U yüz otuz bir bomba fırlatıcılı keskin nişancı şeklinde yeni bir görüntü paylaşılırken piyadelere yüksek patlayıcı ve zırh delici ateş gücü kazandırdığı yönünde tatbikattan kısa bir görüntü paylaşılıyor. Sudan'da Sudan ordusuyla Hızlı Destek Kuvvetleri arasında çatışmalar şiddetlenirken resmi Sudan ordusunun Cebel Evliya bölgesinde Hızlı Destek Kuvvetlerini geri püskürttü ve kontrolü sağladığı duyuruldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yahudilere satılmaya devam ediliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Sabahattin İsmail'in özel haberini aktaralım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bölgelere göre parselleme yapan Yahudi kökenli dev inşaat şirketleri ve sahipleri dikkat çekiyor. Örneğin bir tanesinden bahsedelim. Girne'nin doğusunda Tatlısu sahilinde ve Karpaz'ın İskele sahilinde arazi alımları ve dev siteleri yapan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük inşaat şirketi Sezar Dominka İnşaat Şirketi bağlamında sahibinin Şimon Aykut olduğunu, oğlunun Jack Aykut olduğunu hatırlatalım. Bu kişiler hem T C hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı. Özellikle İsrail'e bakan İskele Karpaz bölgesinde binlerce dönüm arazi alıp binlerce konut yaptılar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlığı verilmesi sınırsız arazi almalarına fırsat sağlıyor açıklaması yapılırken Maalesef bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Azerbaycan ve Türkiye'ye karşı İran'la Ermenistan arasındaki askeri işbirliği derinleşiyor. Bugün on üç Kasım'da Ermenistan Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreteri Grigoryan, İranlı mevkidaşıyla görüşme gerçekleştiriyor. İranlı mevkidaşı Ali Ekber Ahmetyan'la telefonla görüştü. Yine dün Fransa'nın Ermenistan'a silah yolladığını ve bu silahların Gürcistan'ın Poti Limanı üzerinden Ermenistan'a gittiği haberini servis etmiştik. Bugün İran'la Ermenistan arasındaki telefon görüşmesinde özellikle ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi konusu görüşüldü dense de tabii ki de Güvenlik Konseyi sekreterlerinin ekonomik ilişki konuşacağı yok. Burada iki taraf daha çok Azerbaycan'a karşı, özellikle Zengezur koridoruna karşı görüşme yaptılar. Fakat kendilerini kandırıp ekonomi görüştük demişler. Yine Ermenistan, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Özel Kuvvetleri ortak askeri tatbikat gerçekleştirdi. Yunanistan Milli Savunma Bakanlığı Genelkurmay Başkanlığı bu konuda resmi açıklama yapıyor.
عليكم الشباب، دحقم هذا صاروخ شط مسدنا، هاي حفرة دحقوا، وهذا الثاني، هذاك الثاني، وهذاك الثالث دحقوا شاك بالقاع، شاك بالقاع ذاك يا يعني هاي ثلاث صواريخ شطن مسدنا. يا شباب دحقم هذا الصاروخ مسدنا ارتمى بس ما طق هذا، خبروهم انه بي صاروخ ما طق، وبي ذاك صاروخ زاد ليه قدام دحقوا ذاك يا زاد واقف زاد مو طاق. هذا اثنين.